Hepinize merhaba arkadaşlar. Demin paket açtım. O yüzden bu 30 oldu bakın. Şunu açtım. Mateos çıkar diye düşündüm. Çıkmadı ya. Çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Onun yerine kim çıktı göstereyim size. Çok sinirliyim şu anda harbiden. Nerede? Ne çıktı göstereyim. İniyorsunuz. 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 Daha da iniyorsunuz. Daha da iniyorsunuz. Daha daha iniyorsunuz. İniyorsunuz. Ne çıkabilir diye düşünmeyin. Hiç düşünmeyin. Düşünmenize bile gerek yok. Çünkü çok kötü. Niye o çıktığını bile bilemedim. Ben onu serbest bıraktım. Aha da bu. Oğlum sen bize niye çıkıyorsun? Bana ne senden ya? Bize uygun değilsin artık. Yani hiç uygun değilsin. <coughs> Bari Mateos değil de başkası çıkaydı. Şunlardan hiç şunlar çıkmaydı. Şu üçünden biri çıkaydı yani. Legend. Bende zaten sadece bir Legend var ya. Böyle olabilir mi? Legend değil onlar herhalde destansı da. Neyse. Biz bir maça girelim. Nereden girsek nereden? E-Futbol Ligi desek ne var? Ne verildiğini anlamadım. Şöyle. Bakalım. Bunda ne veriyorlar? Önemli bir şey değil ama yani. <clears throat> Hı, yapsak mı bir maç? Yok ya. <clears throat> Yok. Ne yapalım biz ya? Neyse şurada girelim.
Arkadaşlar, aslında bu futbol oyunlarının amacı karakter almak. O kadar.
Hello everybody and welcome to today's match.
Giriyoruz. Yeneriz diye düşünüyorum ya. Aynen yeneriz biz. Yani ben demiştim kolay. Benim için kolay. 89'umuz var. Geçelim biz.
After 3 minutes is
Adam kötü oldu.
number 22.
Biz alırız. Şöyle pas diyelim. Pas atalım. Pas. Şut. Gol. Abi çok kolay ya. Yine bununla attım. Çok kolay abi gol atmak. Adam daha sıfır yani.
After 9 minutes is
Arkadaşlar, bir de ben şey videosu çekebilirim. Korku oyunu. Granny diye bir oyun varmış. Onun videosunu çekebilirim size. Eğer bu videoya 15.000 like gelirse çekerim. Şöyle. Adama pas atıyorlar ya. Aha. Böyle. Kolay yani. Şöyle.
Tamam. Şöyle abi. Şöyle ve şut. Gol. Gol değil. Gol değil. Ne yapalım, bir şey olmaz. Şöyle. Ya kalenin içine giriyor ya. Şöyle. Şöyle şut bir de. Bunlar atamıyor bir şekilde ya. Nasıl oluyorsa. Oha ya, bu mu atıyor tek? Harbi bu atıyor tek ya bizde. Oğlum sen nasıl hep atıyorsun? Adamlar denedi denedi olmadı. Şu adamlar niye dümdüz bir türlü anlayamadım. PES mobil yani. Mobil olsa ne olacak?
After 37 minutes is
Herhalde fark etmezler dediler yani. Başka açıklaması yok yoksa. Abi ya. Neyse şöyle koşalım. Şöyle. Şimdi şöyle, şimdi şöyle. Sen golü atarsın. Sen o golü atarsın. Atarsın sen ya. Hep atarsın sen. Senin attığını hep görmüşümdür. Ne oldu hocam ya? Hocam sarı kart yok hocam, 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 hocam. Ya hocam ya, hocam, hocam ya.
Neyse, bir şey olmaz.
Two added minutes has been indicated.
Şöyle böyle pas atalım. Şut. Oha ya, gol atamıyorlar. Yani nasıl oluyor bu iş? Devre arası. Arkadaşlar, deminki golü bir izleyin. Şuraya geçiyorum, bir izleyin. Direkt ve gol. <clears throat> Yani çok zor bir gol.
After 47 minutes is
Gol atamıyoruz. Niye sen atamıyorsun? Ya öncekinde sen attın. Şöyle pas atalım. Pas ve şut. Bu kadar da değil ya. Neyse. Yine bir gol attık. Süper bir gol. Bakmayın bakmayın, gol zaten. Neyine bakacaksınız?
After 63 minutes is number 21, Erling Haaland.
İyi gol atıyoruz ya biz. Geçelim biz bunu.
After 71 minutes is number 21, Erling Haaland. Substitution on the field. Number 4, number 8. Coming on the field.
Yine bir gol atıyoruz ya. Gol attık yine. Yine 8'iz abi ya. 8 olmak nedir? Süper. Neyse, bu video buraya kadardı. Maç şu anda bitecek. Bay bay.